Rex cooking up art.
Toplayın çakalları, dokunmayın garibana. Git okul oku dedi bana yine garip anam. Elimde bir sigara dönüşürüm Taliban'a. Yokluyorum ceplerimi bulamıyorum yine para. Gariban flex, kuru soğan ekmek. Bende refleks oldu bela çekmek. Tokadını vurdu bana kahpe felek. Şimdi oynuyorum vurilerle çarkı felek. Gariban flex, kuru soğan ekmek. Bende refleks oldu bela çekmek. Tokadını vurdu bana kahpe felek. Şimdi oynuyorum vurilerle çarkı felek. Gariban flex, tüm paralar demir. Açarım bir telefon agalar gelir. Şampiyonu içenin burnundan kan gelir. Sözünden dönen bizim burada kahpedir. Ayakkabı çakma bana öyle bakma. Mobeseyi gördüğün suratını sakla. Karakola saklan seni yaramaz çocuk. Zirvedeyim canım, burada hava çok soğuk.
Denk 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 gelelim tenhada, manita zehirli dedim ki merhaba ya. İlaç gibisin hastasına düştüm sana bakamam başkasına. Ka- Kafesinden çıktı kuş baba tahliye. Boş konuştun yeterince dur bir saniye. Agalarım yaptı kuş kafa tatile. Topladım valizleri Antalya sahile. S, S baba S varsa S, level atladım altımda Mercedes ya. Söyledim sana yirmi kez cano, şampiyon için benle gez ya. Kinder otuz beş yaşayan efsane. Evet ben. Vurdum oldu gol sanki Leroy Sané. Bahanemiz yok çalış gündüz gece kral kim sana söyleyeyim cevap beşi çekin dar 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 kin dar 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 kin kin dar dar dar
Ayak, ayakkabı, ayak, ayak, ayakkabı.
kin dar.
Gariban flex, kuru soğan ekmek. Bende refleks oldu bela çekmek. Tokadını vurdu bana kahpe felek. Şimdi oynuyorum vurilerle çarkı felek.
Rex cooking up art.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Ne yapayım üç canı yaşamaya çalışıyorum. Güzel bir kahvaltı modumu yakalıyorum. Instada kasıntı takılmadım kapalıyorum. D J dikkat gibiyim hepinize koyuyorum. Bebeğim yolda kaldım üç yüz T L lazım. Yarın döneceğim deyip engel attım işte benim tarzım. Papara, cep, bank, ticaret, esnek. Popona değecek bendeki sihirli değnek.
Ne yaptın ya?
Vurdum, konuştum boş, ben de vurdum. Sürtüp koş, evini buldum. Işıklar loş, baba yorgun kim patron. Parayı masaya vurdum. Dum, dum, dum. Çıkardım oldu şok, karakterim photoshop. Yüksek irtifa pilot gibiyim, türbülansa soktum seni. Eri dedim eri, verin yolu seri. Kafasına göre herkes kuzu keri. Pardon bebeğim üzdüysem pardon. iPhone arayan kim Arman Kardon. Meşgul telefon sanki LeBron. Vurdum arkadan dağıldı tampon. Vurdum, konuştum boş, ben de vurdum. Sürtüp koş, evini buldum. Işıklar loş, baba yorgun kim patron. Parayı masaya vurdum. Üfle mumlara bebek bir dilek dile. Farkındayım o ateş yürüdüm bile bile. Yavrumun saçları yine lüle lüle. Tek erkeği benim kalana güle güle.
Vurdum, konuştun boş, ben de vurdum. Sürtük koş, evini buldum. Işıklar loş, baba yorgun, kim patron? Parayı masaya vurdum.